Diğer bir soru namaz ile alakalı. Farz namazda bir rekat fazla kılarsak sehiv secdesiyle namazımız olur mu? Ya da eksik bir rekat kılmış isek, selam verdiğimizde aklımıza gelmişse hemen kalkıp rekatı tamamlayabilir miyiz denmiş.
Kaynaklarımızda sehiv secdesi e, hataen vacibin terki veyahut da farzın tehirinden e, tehirinden dolayı yapılır. E, burada kişi diyor ki eksik rekat kılmış. Eksik rekat kılmış. Eğer eksik rekat kılmış ise burada farz terk edilmiştir. Bu durumda sehiv secdesi kurtarmaz. İlla ki o eksik olan rekat itmam edilmesi, tamamlanması gerekir.
Yeniden kılınacak.
Ee, yeniden kılınacak eğer namazdan tamamıyla yüz çevirip gitmiş ise. Ancak e, erken selam vermiş, vücudunu da daha kıbleden çevirmemiş, eksik rekat olduğunu anlamış ve kalkıp devam etse bu olur. Devam eder ve namazın sonunda da sehiv secdesi yapar. E, bunu bu şekilde. Fazla ziyade yapması durumunda ise eğer teşehhüd miktarı, yani son teşehhüd miktarı oturup o farzı itmam ettikten sonra kalkmış ise e, o e, son yani beşinci rekata bir rekat daha katarak e, onu altı rekat yani e, iki rekat yapar. O bir nafile namaz olur. Ondan önceki namaz ise farz yerine geçerli olur. Ama eğer teşehhüd miktarı yapmadan bunu kalkarsa o namazını sil baştan yeniden kılmalıdır. Çünkü farz terk edilmiştir. Yani sehiv secdesindeki kaide vacibin terki veya farzın tehiridir. Ama bu da kasıtlı olmamak kaydıyla. Hataen olursa, çünkü kasıtlı bir şekilde vacip terk edilirse o namazın iadesi vaciptir.
Teşekkür ederiz.